Selamünaleyküm. Bugün de Ikea'yı gezmeye geldik. Böyle güzel mumlar gelmişler. Elmalı. Bu pek hoş kokmuyor da şurada beyaz sabunlu kokusulu olanı var. Çok güzelmiş kokusu. Tam bir sabun kokusu böyle mis gibi. Acaba yaktığımız zaman da evde güzel kokar mı? Ikea'nın meşhur tabaklarının yeşili gelmiş bu sefer de. Daha önce beyazı satılıyordu. Ki bizde de beyazı var. Böyle. Üçlü halde. Çok kullanışlı oluyor. İncecik ve kırılmıyor. Gayet de sağlam. Fiyatları da 99 cent her bir parçası. Borcamlar 3.50'ye düşmüş. Şöyle arkasında da gözüküyor. Gayet de güzel. Ikea'nın borcamları güzel oluyor. Benim şundan var. Yıllar önce almıştım ve hala da kullanırım. Gayet güzel. Şöyle. Bunun fiyatı 7.90. Plastik bölümü. Üçlü saklama kapları. Uzunu da gelmiş. Bu da ikili sanırım. Evet, ikili. 1.99. Böyle beşli set 12.99'muş. Böyle kenarı kilitli. Bunlar çok güzel oluyor. Sağlam. Sızdırmıyor, hava almıyor. İçindekiler hiç bayatlamıyor. Ikea'nın meşhur bardakları. Kaç para? 59 cent. Çok sağlam oluyor. Gayet güzel. Yıllardır kullanıyoruz. Gitgide de ucuzluyor sanki. Bu tarafta seksil bölümü. Yastık, küçük kırlentler 1.80.
Ben Alpini diyor.
Efendim anneciğim. O ne? Göster bana.
Alpini, Alpini.
Ay köpek. Çok tatlı. Böyle renkli renkli kırlentler, yastıklar, kılıflar. Rengarenk yastık kılıfları. Burada da pembe çarşaf takımı yapmışlar. Çok güzel. Kaça kaç? 140'a 200. Ama rengi çok tatlıymış. Hadi gel. Bu tarafta yorgan, çarşaf bölümü çok güzel rengarenk. Çarşaflar, yorganlar.
Halı bölümüne geldik. Efendim anneciğim. Neler var? Halılar var. Kilim gibi böyle. Tam yumuşak değil de. Daha çok kilim gibi buranın halıları. Ne o, perde mi?
Halı. İnce halı. Perde gibi ince ama. Halıymış.
Yolluk gibi yere sermek için.
Yolluk ha. Salonun ortasına.
180'e 200. 9 euro. Bu halılar güzelmiş, yeşil. Gerçi turkuaz gibi ama. Özellikle bu güzelmiş. Kaç para? 139 euro. Güzel görünüyor değil mi?
Dünya haritası yapmışlar.
Aynen haritaya benziyor ama güzel. Burası da avize bölümü. Gel anneciğim, oynama oraya gel. Hasırdan avizeler.
Lamba kupaları. Şöyle. Dekoratif.
Şöyle görünüyor. Tabii hiç bizlik değil ama tercih edenler için.
Ne yaptın ya kral?
Tamam hadi gelin. Burada indirimde olan ne? Hamburg temalı. Yatak başı lambası mı artık, masa lambası olarak mı? Kaç paradan? 10 eurodan 4.95 euroya düşmüş. Tamamen Hamburg'u simgeleyen yapıların
Yapılarla.
güzelmiş, değişik. Yarı yarıya sabunluk seti indirime düşmüş. Cam mı? Ya cam ya da porselen. Güzel ağır mat bir malzemesi var. İkili set kaç? 18 eurodan 9 euroya düşmüş. Burada da banyo yer ayak havlusu.
Bir de su emici yani.
2.99, 5 eurodan düşmüş ama yumuşacık, o kadar güzel ki.
Bir de suyu kendine çeker büyük ihtimalle.
Güzelmiş bu da. Şöyle. Bunlar da çerçeveler. 13'e 18 duvara asmak için.
Bana bir tane alsana.
70 sente düşmüş.
Anne.
Ne saat bölümü 2 euroya düşmüş bu da. Arkası delikli. Ama koyu bir rengin önüne koydum mu güzel, gayet güzel görünüyormuş. Şöyle. Şöyle büyük bir saat var. Duvar saati 50 euro. Ama güzel duruyor yani. Şık. Değişik bir model. Böyle tablolar. Aynalar.
Kırılmış, birisi kırmış. Böyle aynalar çeşit çeşit, model model. Burası çiçek bölümü. Çok güzel örmüşler. Şunlara bakar mısın?
Anne
Küçükkenden ördükleri için çok şık duruyor. Bunlar ev çiçekleri, oda, büro. Ay siz ne kadar tatlısınız. Küçücük.
Anne elleyebilir miyim?
Eline dikeni batar ama. Elle. Şöyle içinde ama bunlar gerçek. Gerçek bunlar. Bak dikeni batar, elle.
Sana niye batmadı?
Şurada da var. Bana da battı.
Sana battı mı?
Evet bak ne kadar güzel görünüyor değil mi? Aa, onu elleyebilirsin.
Bunlar çok...
Elle. Dikeni batar ama. Battı mı?
Ne?
Bak arkada daha güzel, güzeli varmış.
Anne acıttın ya.
Bak ne kadar güzel görünüyor.
Bir tanesi içine girdi.
Çeşit çeşit kaktüsler. Dekorasyon ürünlerinde 1 euroya düşmüş.
Plastik nane.
Nane. Bu da biberiye gibi bir şey herhalde. 1 euroya indirim yapmışlar. Orkideler de çok güzel görünüyorlar. Şöyle. Tabii plastik bunlar, gerçek değil. Burası tamamen plastik ürün.
Ömürlük.
Dekorasyon amaçlı.
Sadece ayda bir kere tozunu alıyorsun.
Bak bunlar da plastikmiş. Çok güzel banyo ayna önüne falan koymak için. Ama bunlar ne kadar? 3.99'muş bunlar.
Bir tane alalım mı?
Bir tane alalım anneciğim.
3000.
Mis gibi sabun kokuyor resmen. Tamam bir tane alalım ondan. Hadi yürü. Başka nasıl mumlar varmış? Böyle küçük mumlar var. Başka? Bunlar da küçük mumları koymak için böyle minik cam. Boyut boyut. Boy boy.
Anne ben buldum.
Ne buldun? Kırmızı. 70 saat yanıyormuş. Geliyorum anneciğim. Burası da plastik kutular. Bunların ölçüsü ne anneciğim? Düştü. Kaldırır mısın onu? Yazıyor mu üzerine?
Bir şey buldum.
39'a 28.
Güzel bir şey buldum.
Tamam anneciğim bakacağız. Dur şöyle plastik kutular. Boy boy.
Ne bunlar?
Ama dolap sapı.
Dolap sapı
Ama şu bile 9 euro, 10 euro.
kulpları. Tabii çok basit aslında.
İki tane tahta parçası.
Ha.
10 euro.
Burada da metal olanlar varmış. Bayağı uzun uzun. 22 eurodan 9 euroya düşmüş. Şu uzun olanlar sanırım fiyatları. Böyle değişik değişik.
Anne köpüşüm öldü. Köpüşüm öldü.
Ve indirimli ürünlerin bulunduğu bölüm. Mesela bu yatak 549 eurodan 274'e düşmüş.
Anne, Umut at.
160'a 200. 170'e 200. Çekmeceli altı. 4 tane çekmecesi var. Burada da indirimde kahve fincanları. Kahve tasları. Çöp kovası sanırım minik. Böyle. Bunlar da el sabunluk 3.99'a düşmüş. Normal fiyatı ne kadar bilmiyorum. Bunlar da raf. Sona erdi arkadaşlar. Biz çıkalım, ödememizi yapalım kasaya. Daha sonra ne aldıklarımızı da yine gösteririz inşallah. Unutmazsam. İnşallah kanalımıza abone olmayı, destek olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.